Aha pompa. Moruk öl la. Adam gitti ya. Nasıl gitsem yakalarım ha şurada. Ver abi ver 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 ver. Gimme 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 gimme. Uf. Oo. Ben bir SLR mı oynasam ya eski günlerin hatırına şöyle bir bam bam bam. SLR Beril ha. Bir de drop yaptık üstüne. Tamam. Onur hoş geldin. 9 ay Onur'dan. Bir de 9 ay Şahip Kran'dan. Eyvallah. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Chat bu arada bir hedefimiz var. 3000 abone. Haberiniz olsun. Ekim ayında aboneliklere zam gelmeden abone olmayı düşünen varsa şu an telefondan 12 lira mı ne? Bayağı ucuz yani. Bilgisayarda yine zamlandı da Ekim ayında telefonundaki aboneliklere de zam gelecek. 50 liraya çekecekler. Haberiniz olsun. Bu drop'tan başlayalım ya hayatımıza. Yine mi indirim geldi? Aynen. Bilgisayardaki aboneliklerde indirim var. September olunca hep genelde abonelik indirimleri oluyor. Şöyle bir Groza çıksa ya abi, böyle eğlensek biraz. Aynen. Oğlum niye değiştirmiyor bunun mermisini? Oğlum bu maç var ya, kaçarı yok ha kimsenin. Yapıştığım adam öldü. Gördüğüm adam ölü. Rosario 23 ay, hoş geldin. Hoppala paşam, Malkara kaçan. <laughs> Eyvallah kral, hoş geldin. Hareketi kes. Hareketi kes. Kesmeye devam et. Ya bizde böyle.
Şu tepedekini vuracağım da biraz daha beklesin. Oğlum iyi ki tam zamanında hareket etmişim ha. Ölüyordum neredeyse. Anlamadım, göremedim ya. Girmeyeceğim bu fight'a. Şöyle bir daha bakayım da. Şunun tepesinde mi? Buraya hiç gelmiyor. Tepesine ama. Benzin istasyonunda mı sürsek gibi benzin çaksak arabaya. Oğlum ne oldu lan araba? Ne oldu lan öyle? Pike çıkamadım çocuğa lan. O neydi öyle? O araba yamuldu. Bir şey içeri girdim. Adam camdan içeri aldık resmen. Aa, anahtar varmış. Güzel. Fena bir loot'un yok kanka. Bunlara gerek yok. Alırım. Güzel şey.
Benim sesim mi az? Allah Allah. Arttırayım mı biraz daha? Yani silah seslerinden beni duyamamanız normal ama arttırabilirim. Ya da oyunun sesini biraz kısabilirim. Allah. Sesler iyi diyor abi herkes. Çok az, belki biraz çok çok az arttırabilirim. Şöyle 1-2 desibel daha. Yaparım şimdi. Bir dakika, sıkıntı. Dur şu sesi de arttırayım arada. Şimdi bakın bakayım, birazcık çok azıcık daha arttırdım. Ama 2 desibel arttırdım. Bakalım fark edecek mi? Tamir kitim olsa 10 numara da işte tamir kiti yok. O belki yani öldürdüğüm adamları lootlamıyorum. Lootlasam çıkacak da. Burada biraz daha dolanalım. Bu araba kullanmak için bayağı güzel bir yer şu yol. Bayağı adam geçer burada, iyi fight döner. Araba patlarsa burada yedek arabalar da var. Şu evi baitledim aslında da evde adam yoktu. Ya bu silahın da sıkıntısı bu abi yani. Teker alamıyorsun bununla da ya. Adam bastı gitti anasını satayım. Şunun hıza bak. Keşke çarpsaydım adama, durdururdum o zaman. Dur bakayım nereye kadar gitti, takip edeceğim. Bence düz devam etti.
Tamam. Zaten sonra sıçtı. Kanka bir tepki verdi. Araba nasıl sıkıyorum? Oğlum bu SLR haddinden fazla mı sekiyor ya? Buna nerf falan mı yapalım lan? <laughs> Kafayı yardılar çocuğun. Böldüler çocuğu ikiye. Oğlum şu sol yukarıda ne yaşanıyor Allah'ını severseniz. Ne yaptınız beyler? Ne var o kadar orada ya? Geldim tamam, çatlamayın ya. Ha, bence var ya herkes bunu ha adam arabaya çalıştı. Yakalayabilir miyim acaba ya? O bir de Z verdi. Bence var uçtuk şuradan ha. Saldık arabayı, uçtuk buradan. Ama burada bir kişi daha gelip benim yaptığım şeyi yapmak isteyebilir. Demin çünkü buradan sıkan vardı. Oo, bayağı yükseldim ha. Şu adam eğer bana sıkmazsa bakalım nereye sıkıyor. Buna inebilirim tepesine. AR fight'ına girdi. Ha tamam, bunun dikkati bende değil. Ama bunun pozisyonu da çok iyi değil. Çünkü hem sağdaki adam da fightlıyor hem soldaki adama fightlıyor. Onu vurup sağa smoke atarım. Sola da peek atarım. İlk önce sağa vurmaya çalış. Yok sağ smoke. Tamam okey. Hocam selamünaleyküm, ben geldim. Bunları yapar. Konuşurken ben geldim bu arada.
Ha burası güzel değil ya. Hem de hiç güzel değil. Çünkü birazdan arkalanacağım burada. Arkadan yaralım. Şuradan bir zıplayalım karşıya. Hadi oğlum. Uuu! Zıpladım valla. Ama yani selamünaleyküm. Aleykümselam. Tamam dur yeter. O ne abi? Oğlum nereye geldim abi? Benim smoke açıldı mı? Açıldı, güzel. Buraya nade çok zor abi. Buraya nade atamaz. Ama ben onu atarım çünkü ön kayaya gelecek. Orada yiyecek nade'imi. Ama uçaktaki adam mı tehlikeli? Karşımdaki adam mı tehlikeli? Arkadan gelecek adam daha gelmeyen adam mı tehlikeli? Şu an hangisi? Hangisini önceliğe koysam şaşırdım. Bundakini vuralım o zaman. Bunun AUG'u vardı. Sevdiğim ve istediğim bir silah. Hemen alalım. Öbür eleman ama tehlikenin farkına vardı. O beni bırakmaz şimdi. Geri dönecek. Umarım adam akıllı tutamaçlarla falan oynuyorsun diyecektim. Leş. Alan çok güzel aslında da yani arkalanacağım burada ben. Öyle bir sıkıntı var. Uçağı çözmemiz lazım abi. Uçağı nasıl çözeceğim bilmiyorum da bir şekilde halletmem lazım. Güzel. Bir tane daha. Bir tane daha olur. Bir tane daha.
Benim cover'ım var ama senin yok kanka, biliyorsun değil mi bunu? Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Yat aşağıya. Artist. Yani şu kulübenin içinde adam olsaydı herhalde ben 2 saattir etrafa sıkarken bir gelip bakardı. Ama asla bilemezsin. Allah smoke'um da yok. Çok güzel bir yer değil burası. Ama bırakmayacağım. Ya cover'ım var ya sağda solda. Bir şey olursa pozisyon değiştirir direkt. Şu şehir içinde, evlerin içinde camperlar var. Onlar çıkacak şimdi. Onlara ölmek istemiyorum. En çok şey yaptığım, beni tedirgin eden oyuncular onlar. Hah bak şu eleman. Yani özellikle şu eleman ya. Bunun tipe bak kanka. Adamın elindeki silaha bak. Manyak ya. Psikopat oğlum o çocuk. Savaşamazsın yani bununla. O niye bomba atıyordu acaba oraya? Sorgulamamak lazım abi yani. Bilmiyorum. Adam olduğunu da sanmıyorum ben orada. O niye düşünüyordu acaba öyle bir şey? <laughs> Abi sıkıntı yok. Sadece 162. kilimsin. Hiç sorun yok. Bu çocuk saldı ha PUBG'yi. Yani sanmıyorum bir el daha oynayacağını. Oyunu bıraktırdıklarım arasına koyabilirsiniz. Şu, ben de hani öyle ölsem ben de bilmiyorum ya, çok oynar mıyım?
Ya o adamın oraya bomba atması beni çok kıllandırdı ya. Orada bir işkillendim. Niye oraya o kadar bomba atmaya çalışıyordun sen? Zaten orada bir adam öldürdün yani. Aynen abi, orada kimse yok ki ya. Oğlum. Ya niye o adamın aklına güveniyorsam? Bambi'nin aklıyla hareket ediyoruz ya. Kask vest var ya, yarıldı şu an. Evet, siz sanki benden daha önce birbirinizi bulacaksınız gibi geliyor. At oğlum bir airdrop da keyfimiz yerine gelsin. Ya yağmurdan ses kasamıyorum. Ya şuradan şöyle gelip vurursa vuruyor. Onun haricinde ölmüyorum. Drop yaş. 1 vs 1'de gerçi çelik yeleğim hiç yok. Girmek istemiyorum bu yakın mesafe. Uzak mesafe okeyim de. Yakın mesafe sıkıntı. O arada bir tane adam hala aynı yerinde şurada. O zaten safe dışı. O bir oynayacak. Ben ona doğru cover alayım ya. Bu el bombasını o attı. Kanka yapma. Şu kapansın bir alan. Ben rahat rahat oynayacağım oyunumu. Adam drop'a oynadı. Tamam. Ben şu an onunla işim yok ya. Ona birbirine bir yesinler. Sağdakini öldürelim. Sonra soldaki direkt ölecek zaten. Okey. Oğlum gerçekten öldürelim. Yürü ben.
GG. Bu da bıraktı oyunu mesela. Şimdi bu çocuk da saldı oyunu. Oh! 15 kill. Gayet muazzam. Muah bir oyundu. Muah. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizi Pubg.com'dan desteklemeyi unutmuyorsunuz. Bir de bunun yanı sıra yeni bir destek sistemi geldi. PUBG'den eğer Steam'den oynuyorsanız yaptığınız alışverişlerde bana komisyon verdiğiniz bir sistem var. Yani bütün para PUBG'ye gitmiyor. Bir kısmı da bana geliyor. Burada hemen bak PUBG mağaza veya PUBG satın alım destek bölümü var. Burada tıkladığınız zaman PUBG'nin yeni sitesi burası. Türkiye'ye özel fiyatlandırma olmayacakmış ama kampanya gelecekmiş. Öyle söylediler. Ben de onların yalancısıyım. Buradaki itemları satın alıp Steam üzerinden kodlarını girebiliyorsunuz. Bu da bu şekilde. Eğer şuradaki linkten satın alırsanız bizi desteklemiş oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Bu şekilde efendim. İzlediğiniz için çok sağ olun. Yorumları ve like'ları bekliyoruz. Jeez.